Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkmış oyun olan Fall Guys oynayacağız. Böyle parkurlar olan bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bu aralar çok popüler. Sizlerle birlikte oynayacağız bakalım. Başlayalım hemen direkt. Sizler de bu arada devamını isterseniz de like'larınızı belirtebilirsiniz. Haydi başlayalım. altmış kişi oluyoruz toplamda. Yavaş yavaş herkes eleniyor. En son e, müzak müsabakaya kalıyoruz. Haydi bakalım. Farklı farklı parkurlar var bu arada. Evet, şöyle bir parkurla başlıyoruz hemen. Dizzy Heights diye bir parkurumuz var. Hemen başlayalım seri seri. Ee, biz buradayız. Yanımızda başka oyuncular da var bu şekilde. Hepsi bildiğiniz online oyuncular. Bu arada. Hemen seri şöyle atlayalım. Allah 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 Allah. Bildiğin şey yol geçen hanı gibi her yer doluyor. Bu arada ben mal gibi kaldım orada. Hadi geç şuraya, okey. Bildiğin yol geçen hanı. Bu arada oyunun sesi fazla olabilir. Ben birazdan sesini kısacağım. Ee, şimdi fark ettim biraz fazla. Allah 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 kaldık arada. Çok tatlı şirin bir oyun ya. Hoşuma gidiyor benim de. Oynuyorum bayağı. Bu aralar bunu oynuyorum yani. Allah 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 ezildik vallahi. Arkada kalıyoruz. Vallahi bir kişi geçmiş yandık. Size en az elimden geldiğince farklı olanları göstermeye çalışacağım. Farklı dedim yani. Allah düşüyorduk. Ee, farklı mapleri göstermeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Hadi bakalım şuraya atlayalım. Ee, buradan sonra geçenler biraz çok rahat geçiyor. Tam buraya geçersek rahatız abi. Allah Allah. Allah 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 Allah. Ah be, geçemedik. Neyse. Olsun. Sıradaki şeye geçelim biz direkt. Ee, map'e geçelim. Bu arada kaybedenler bu şekilde düşüyor. Bak göreceksiniz. Ben düştüm. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi farklı bir map'imizdeyiz. E, parkurumuzdayız. Bakalım bu sefer, bu sefer elenmeye hiç yüzüm yok. Kazanmak istiyorum bu sefer. Haydi bakalım. Bu map'i bayağı seviyorum. Map parkur diyorum. Fark etmiyor aslında ama. Hadi gidelim şuradan. Bu arada oyunun sesini birazcık daha kıstım. Çünkü biraz önce fazla geliyordu. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Bu arada ekranda mouse gözükmüyor aslında, bir hatadan dolayı gözüküyor böyle. Arada bug'lar falan oluyor. Bug'lar. Şu an önde gidiyorum. Güzel güzel seri seri seri. Şimdi burada sıkışıyor ortam.
Kapı açıldı mı herkes buradan hurra yapıyor. Şunu çarpmamak en önemlisi. Abi şunu çarpmadığın sürece sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Okey. Buraya da geldik. Tamam, burası basit, burası basit. Haydi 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 seri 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 seri. Oyalanmak yok, oyalanmak yok. Haydi go. Qualified. Geçtik. Güzel. Bu round'u aldık. Şimdi sıradaki map'i görme şansını kazandık. Bakalım adamlar ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Burada sıkışmış. Tamam. Round over. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Bu round'u kazandım. Böyle sona doğru gitmeye çalışıyoruz. Pat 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 pat. Görüyorsunuz elenmedik. Devam ediyoruz. Haydi bismillah. Bu map'te yani çok fazla elendim hatırlamıyorum. Bayağı rahat geçiyorum. Bakalım sırada ne varmış? Haydi bismillah. Arkadaşlar şimdi farklı bir map'teyiz. Biraz önce aslında kazandığım halde beni oyundan attı. Tekrar oyuna giriş yapmak zorunda kaldım. Bakalım. Bu eli vermek istemiyorum cidden. Burada en zorlandığım şeylerden birisi aslında. Aslında güzel geçmiştik bir öncekinde. Aga attı oyun ya. Böyle yeni olduğu için oyunda böyle arada bug'lar oluyor. Bir de e, çok fazla oyuncu sayısına ulaştı. bir buçuk milyondan fazla kişi oyunu indirip oynadığı için düştük. Ee, böyle bu tarz şeyler oluyor. Bu arada saçma bir şekilde atladım. Kesin bunu alamayacağız ya. Neyse ama en azından size map'i göstereyim. Alamasam bile. Deneriz ya yine. Ümidi kesmemek lazım. Bunda çok iyi değilim. Bir önceki map'te fenaydım da. Geldim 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 geldim. Kardeş. Bak buraya buga sokmayın. Bak burayı buga sokmazlarsa okeyiz abi. Burayı buga sokmayın, okeyiz. Tamam geçtim geçtim okey okey. Ümidi kesmiyoruz. Ümidi kesmiyoruz. Burayı da geçtik. Okey. Okey okey. Haydi bismillah. Allah cezanı go'layamadım. Buradan buraya atlayacağız. Allah orası buga girmiş. Tamam bu gitti. Okey. Vallahi ümidi keseyim dedim de. Allah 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 düşme düşme. Allah vallahi çok iyi kurtardım bu arada. Ee, düşeceğim diye korktum. Hadi haydi haydi oğlum haydi oğlum. Bu arada emotlar falan var. Daha çok kişinin gelmesini çok var. Şöyle mesela dalga geçiyorsun mesela şu şekil. Neyse hadi geçelim. Qualified. Biraz önce oyun beni atmış olabilir ama yine kazandım. Aslında bunu hiç kazanamamıştım bu modu. İlk defa kazandım. Videonun şansına. Haydi bakalım. Adama bak lan. Şöyle adamları da izleyelim de. Geçerler şimdi, az kişi kaldı.
Ne yapıyor bu? Arkada kalan var mı hiç? Neyse tamam, bu modu da geçtik. İnşallah atmaz bu sefer arkadaşlar. Devam edelim. Haydi bakalım. Sıradaki yere geçelim. Böyle komik eğlenceli takımlı modlar falan da var. Onları da görürsünüz birazdan. İnşallah. Tamam, bu sefer atmadı, okey. Takımlı modlardan gelirse çok güzel olur. Sizlere göstermek istiyorum çünkü. Ama onlar da çok sıkıntı takıma göre olduğumuz için. Bakalım ne gelecek şansımıza. Ne geldi? Aha, zeka oyunu. Bunda işte çok fazla konuşamayacağım arkadaşlar. Yerlerini ezberlemem gerekiyor. İnşallah arkaları bir yere atar. Beni öne atladım şerefsiz. Bakayım kendimi görebileceğim mi? Ee, şuyum herhalde. Değil mi? Aynen. Doğru görmüşüm kendimi. Şimdi çok dikkatli bir şekilde etrafı inceleyeceğim. Karpuz, mandalin, karpuz, mandalin. Karpuz, mandalin. Karpuz, mandalin, karpuz, mandalin, karpuz, mandalin. İlk başta çok sıkıntı değil. Ekrana bakıyoruz. Karpuz, mandalin, karpuz, mandalin, karpuz, mandalin. Karpuz, mandalin, karpuz, mandalin. Ben karpuz diyeyim, karşımdaki mandalin. Okey. Ee, tamam. Atla, atla, atla. Hangisi ise onun üstünde durmamız gerekiyor, yoksa aşağı düşüyoruz. Tamam, şu an elenen yok herhalde. Bu kolaydı zaten. Tutma lan beni. Adamları böyle tutabiliyoruz mesela. Karpuz, karpuz, elma, muz. Karpuz, elma, muz. Burası elma, burası karpuz, bura muz. Karpuz, elma, muz. Tam karpuz diyeyim, okey. Herkes buraya doluştu lan. Ne yapıyorsunuz? Oo, bayağı kişi eğlendi bunda galiba. Emin değilim. Şimdi üzüm, üzüm, vişne. E, garip söylüyor olabilirim. Üzüm, üzüm, vişne, karpuz, limon. Ee, portakal, elma, üzüm, karpuz. Ee, benim de kafam karpuz. Burası, burası, burası. Herkes buradaysa burasıdır. Tutmayın lan. Shift'te tutabiliyoruz bu arada adamı. Tamam, burayı da geçtik. Çok stresli burası. Beyniniz yanmış olabilir. Karpuz, elma, vişne. Aslında kiraz da ben vişne diyorum. Kafa gitti orada bizim de. Tamam, burayı da geçtik. Güzel gidiyoruz şu anda. Ya böyle vakit geçirmek için güzel bir oyun ya. Zaten burada çok eğlenen yok. Herkes birbirini falan takip ediyor zaten. Ben de orada kafamı karıştırdım. Takip ettim de. Neyse. Bakalım sırada ne var? Gönder bakalım koçum.
Aynen, takımlı bir şey bu, biraz zorluyor. Aşağı geldikten sonra herkes birbirinin topunu çalmaya çalışıyor. Biz neyiz? Sanırım mavi takımım. Emin değilim ama. Oraya karşı atmaya çalışıyoruz. Ha, bu kısma geldiğimizde herkes birbirinin topunu çalmaya çalışıyor. Çok sinir edici bir şey. Tamam, sarı takımım. Haydi bismillah. Sarı da en sevdiğim renktir bu arada. Haydi haydi iktirin iktirin. Hadi bak, kimse kimseyi bloklamasın. Önce çıkarsak çok rahat gideriz. Haydi haydi haydi, herkes birbirini iktirsin. Birbirini iktirsin ne ya? Tut, tut. Tamam, tutmuyorum tutmuyorum kankam. Yanlışlıkla tuttum. Hadi sür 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 sür. Sürün topu. Kafa atsak topa bir sıkıntı oluyor, evet. Hadi öndeyiz abi. Tamam, düzgün sürüklerseniz gideriz. Haydi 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 haydi. Güzel sürükleyin. Güzel güzel sıkıştık abi orada. Haydi haydi haydi, eşit gidiyoruz. Ama burası sıkıntı işte. Buradan sonrası sıkıntı. Haydi kimse kimsenin topuna karışmazsa bak. Şerefsize bak. Nasıl geliyor mavilere bak, mavilere. Hepsi buraya geldi. Şerefsizler. Tutmayın lan topumuzu. Tutarım ulan sizi. Bırak lan topumu. Bırakın lan topumuzu. Haydi haydi sür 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 sür. Haydi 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 haydi. Girdi. Vallahi girdi. Qualified. Haydi bakayım, biz kurtardık. Şerefsizleri görüyor musun nasıl tutmaya çalışıyorlar? Lan tower herhalde maviler kaybetti. Güzel. Sıradaki tura da geçtik. Okeyiz. Bu sefer bir sıkıntı çıkarmadı oyun. Haydi bakalım. Evet, şimdi yine bir farklı map'imizdeyiz. Her dakika evet diyorum, fark ettim ama olsun. Neyse, bu sefer çarklı bir map. Yani böyle ne deniyor onlara, tam ismini bilmiyorum. Ee, pervane, heh, pervaneli. Bakalım hadi gidelim seri seri yol geçen anı. Ee, herkes e, İstanbul trafiğinden kalabalık bir şekilde, Allah cezanızı vermesin. Gidiyor. Allah Allah Allah, aslında busladı beni. Vallahi busladı. Koş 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 koş. Allah Allah, İstanbul trafiği. İstanbul e, bu, bu Allah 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 ne, oha oha. Ata ata beni nereye attı abi? Başlarım böyle işe. Laf yetiştireceğim niye olmadı aslında biliyor musun? Aslında burası sıkışık sıkışık. Helal helal helal. Burasını çok fazla geçen olmuyor aslında. Şöyle geçersek seri. Hadi hadi hadi. Oo güzel atladım. Tamam, yetiştim yetiştim. Sıkıntı değil sıkıntı değil. Geçeceğim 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 geçeceğim. Hadi Allah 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 Allah. Geliyorum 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 geliyorum. Burayı da başarırsam okeyim. Burayı da başarırsam okeyim. Tamam tamam okeyim okeyim. Ee, bu taraftan gideceğim. Öbür taraf çok kalabalık oluyor. Hala geçen yok. Şu an iyi gidiyorum. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Allah cezanı vermesin. Nereden başlattı? Okey. Buradan gideceğiz artık abi. Herkes geçmeye başladı. Yetişemeyebilirim. Geçemezsek artık Allah ne verdiyse.
Allah cezanı vermesin. Checkpoint almış mıyım? Almışım. Okey. Checkpoint aldıysak sıkıntı değil. Abi bloklama beni, bloklama. Tamam. Abi bir kişi bir kişi geçecek, bir kişi geçecek, bir kişi geçecek. Tutma tutma tutma. Allah'ım. Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Olduğu kadar çıkalım direkt. Ee, bu tarz bir oyun inşallah hoşunuza gitmiştir. Devamını isterseniz arkadaşlar e, belirtebilirsiniz. E, hatta size şöyle kostümleri falan da göstereyim. Böyle P E S gibi bir şey de var. Ücretsiz tabii bu oyunu aldıktan sonra. Oyun ücretsiz değil. E, P E S ücretsiz. Bu şekilde kıyafetler falan veriyor. Bak mesela sosisli veriyor. E, günlük mağazası var. E, bu üç günde bir yenilenen mağaza. Bu da günlük mağazası. Ben mesela bak şunlara dinozor şeylerini almışım. Bu tarz şeyleri var. Şöyle. Renklerini falan değiştirebiliyorsunuz. Bu, bu tarz bir oyunda inşallah hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.